Kadran Adam hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Bugün aslında sürpriz araç modifiye serisi değil de normal modifiye serisi yapmak istiyordum ve içimden önden çekişli bir araba kullanmak geldi. Abi girip arabaları kurcalarken şoka uğradım. iki bin on sekiz Megane R S'i onca arabanın içerisinde nasıl unuttuk da yapmadık abi. Bu aracı yapmamışız. Şimdi bu aracı stok motorunu tutup dibine kadar modifiye edeceğiz. Ondan sonra kulakçıklardan Tiptronic aracın orijinalinde olduğu gibi çıkacağız abi. Gazlamayı önden çekişli bir şekilde ve Logitech G dokuz yüz yirmi direksiyon sistemi, A B S açık ama geri kalan E S P, M S P her şey kapalı. Hadi abi modifiye edelim. Jantları değiştirdim. Film uyguladım her zamanki gibi arkadaşlar. Başka bir şey yapmadım. Şimdi abi yükleyelim bu makineyi. Tabii ki ucundan bir baktım kaç beygirlere ulaşıyor diye. Arkadaşlar bu canavar beş yüz altmış beygir güçlere çıkacak birazdan. Ee, bayağı iyi ya. Yani gerçekçi olursak bayağı bayağı iyi. Yol tutuş yani umarım fazla sürpriz açmaz. Göreceğiz birazdan ama bayağı saracağımız kesin. Yani tekerleri saracağımızdan bahsediyorum. bin üç yüz kırk iki, bin üç yüz doksan iki biraz zayıflayacağız şimdi birazdan. İndir abi şunu. Bence bunun daha ineri var. Ne kadar hafifleyeceğiz? iki yüz kırk dokuz, bin yüz kilolara düştük. Güzel. Abi o jantlara offset de alayım canım. Şimdi ön tekerleri biraz tabii, e, tabanları, taban genişliğini büyütürüz abi. Yarış tipi. Ulan iki tık daha olsaydı da biraz daha iyi yükselseydi. Abi iki yüz altmış beşi yapıştırdım geçtim. Araba önden çekişli. Biraz ağırlaştık oradan ama şimdi bir offset'imizi de verelim. Yani jantları daha büyütmeyiz abi. Bakayım. Yoksa mı? Yoksa mı? Büyüttüm abi. Büyüttüm. Çok agresif olsun o zaman. Madem öyle işte böyle. Bakayım. Aga. O agresifliği verdik evet. Bence güzel oldu. Umarım birazdan biraz daha indirebiliriz arabayı. Yok abi bunları takmayacağım. Hele seni hiç takmayacağım. Çok tatlı oldu ha. Lansman rengini de bıraktık üzerinde. Kur abicim düzene. iki yüz beş kilovattan tam iki katına çıktı. Gücü üç yüz kiloda neredeyse iki yüz seksen kiloda hafifledik. Çok zevkli bir alet olacak. Yol tutuş konusunda çok badire açmasın bize. Hemen girelim abi. Daha indirebiliyorsak indirelim. Orada daha mesafe var arabayı daha agresif göstermek için. Var. Ne kadar var? Ee, yani yarım santimle bir santim arası olsun abi olduğu kadar.
Ben hazırım valla. İşte buradayız abicim. Bir tane uzaklaştıralım. Güzel oldu, güzel. Tatlı oldu. Jantlar bayağı büyük oldu. <laughs> Jantları da zaten yirmi kilo hafiflettiğim için bu jantları taktım. Yani zevkler renkler tartışılmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bazen değişiklikler de yapmayı seviyorum ama bu alet muhtemelen çok zevkli olacak, size söyleyeyim şimdi. Hadi bakalım. Logitech G dokuz yüz yirmi dokuz yüz derece. A B S dışında tüm sistemler kapalı aga. Önden çekişliyiz. Bol bol saracağız. Daha diplemedim. Alıştırıyorum şu an. Nedense iyi yol tutacakmış gibi hissediyorum ama yüksek süratlerde görmek lazım.
You have arrived at your destination.
İyi oldu be. Lan Horizon teklideyiz tabii. Teklide biliyorsunuz abi, drive atarlara çarpıyoruz. Güzel oldu, güzel. Hadi bakalım. Of. Carlama sesleri, çift kavramalı şanzımanın bayılırız. Çok severiz. Çok iyi. Çok iyi. Hazır mıyız? Sar baba sar. <laughs> İyi, üçte iyi toparladı. Çatara patara. Aman ha, geçer miyiz? Geçmez miyiz be? Buraya da dalarım ben. Tatlı bir şey oldu bu. Aga ama beş yüz küsür beygirler yani önden çekişli bir arabaya fazla ya. Fazla. Ama yani yüz yüz yirmiye kadar tabii sıkıntı büyük, sarar yani. Ne kadar iyi lastik takıldı olursa olsun. Ama yüz yirmi kilometreden sonra bir roll falan yaparken e, bayağı eğlenceli olur. Olmama gibi bir ihtimali olamaz zaten. Dönüşte üç yüzü rahat görürüz. üç yüz onları bile görürüz bence. Gençler karıştırmışsınız oğlum ortalığı. Açın abinize yolu. Güzel alet. Stabil. Şu ana kadar stabil. O huyunu sevdim.
Evet, üç yüzü zaten geçtik. Ya üç yüz on beşi falan da vururuz biz bununla. üç yüz yirmiyi bile zorlayabiliriz. Şimdi dönüşte zaten içeriden kullanacağız. Görelim bakalım. Geç oğlum, sen çarparsın belli. Çok iyi değil mi içi be abi? Şuna bak. Gerçekçilik konusunda. Hazırım. Sar aslanım be! Bayağı gerçekçi yalnız akselerasyon ha. Çok beğendim akselerasyon, çok zevkli. Hadi aslanım. Bir üç yüz yirmi göster bize. Kesiciye takmadan. Onu ayarlamak zorunda kalmıyorum. Yani üç yüz on beş üç yüz yirmi arası bir şey görecek bence. Yoksa üç yüz yirmi iki mi? Bir anda nasıl bir sürat takıldı kafama. Mi acaba? Daha da fazla. üç yüz yirmi beş. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Arabanın kendi... Oğlum o ne? Oo, üç yüz otuza gidiyoruz. üç yüz otuz bir. Hadi lan. Ya üç yüz otuz sayalım ona arkadaşlar. Bu arada üç yüz otuz olacak mı diye tamamen e, kadrana kilitlendim. Hiç yola bakmıyordum o saatten sonra. üç yüz otuz diyebiliriz. Yani abi bir zahmet ya. Fazla bile ya bu alete. Kar, kış, kıyamet. Bu arabayı nasıl unutmuşuz ya? Ya aslında bir tane Megane yaptım diye hatırlıyorum ama bu araçla bir rally yarışı yapmıştım çok evvelden arkadaşlar. Belki bir senesi vardır yani. Herhalde nedense o videodan sonra sanki arabayı modifiye etmişim gibi aklımda kalmış. E, haksızlık edecektik yani. Ülkemizde en çok kullanılan kasa bir araba bu. R S versiyonuyla olmasa da ayıp. Yakışmazdı bize. Çok tatlı ama ha. Çok stabil gidiyor. Sürprizi yok fazla. Gerçi fazla demeyelim. Hiç, hiç sürpriz açmadı şu ana kadar başımıza. Güzel abi ya. Yol tutuş falan on numara ha. Bayağı makas king. Patlar mıyız? Çok iyi ya. Ya bir yerden sonra arkadaşlar önden çekişler saldı mı çok fena salıyor kendini virajda. Bu arabada hiç salma eğilimi yok. Zaten e, motor swap seçeneklerin, seçeneklerin arasında sadece bir altı turbo rally motoru vardı arkadaşlar. O da baydı biliyorsunuz yani sürekli yapa yapa. Onunla da altı yüz seksen beygir güçlere çıkardı. Biraz daha tatlı güçlere çıkardı. Evet yüz yirmi beygir falan ama o gücü alsa bile araba gene de iyi yol tutardı. Güzel yani yol tutuşu. Çok iyi abi, şuna baksana ya. Acayip stabil. Bayıldım.
Biraz egzoz çığırtısı duyalım. Çatara patara. Çatara patara vereyim size bak. <laughs> Tatlı oldu be. Baksana bir de hani arka tamponun böyle bir yayvan tasarımıyla oradaki e, hava kanallarıyla birlikte arabayı bir de dibine kadar yere basıp offsetleri de verdik. Lastikler de gözüküyor. Çok tatlı durdu be oğlum. Buradan çıkacağım. Sardıralım be. Aga. Beni gerçekten büyük şoka uğrattı. Belki de şu ana kadar kullandığım önden çekişli arabaların içerisinde evet bazılarına çılgın güçlere ulaştırdık ama en stabili diyebilirim abi. Çok stabil gidiyor araba. Ve yani hani bin yüz kilolara falan da düştük hatırlarsınız. Bir dakika, kara giriyoruz. Kara giriyoruz. O kadar olacak abi. O kadar olacak. Hatırlarsanız yarış lastiği taktık biz buna. Kar lastiği falan yok yani. Oğlum çok güzel sarıyor fazladan biliyor musun karda? Baksana. Hemen kafa atar tabii diğer tarafa kırdığımızda doğal olarak. Abi bu oyunun bu huyunu seviyorum. Bu Forza Horizon beşte çok çok daha ileri seviye olacak arkadaşlar. Yani e, hava koşuluna göre lastiklerin patinaja kalması, sarması veya lastik farkına göre çok daha zevkli olacak.
You have arrived at your destination.
Yani normalde yolda yüz kırkla basınca sarmıyor. Farkındaysanız. Ama az önce karda yapıştırdığımda yüz kırkta sardı. Karsız yolu da özlüyorsun ya bir yandan. Düz asfalt arabayı ona göre yaptık aslında yani. Fena takip ederim ama patlayabilirim de. Oğlum psikopat girdik. Uuu. Aha. Yapıştır asıl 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 asıl. Oğlum çok iyi ya. Baksana abi. Yani rayda gider gibi alıyor virajı ha. Şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı. Çok hoşuma gitti. E S P falan her şey kapalı biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece A B S açık. Baksana abi şuna. Aga müthiş ya. Vallahi müthiş ha.
Megane R S. Ciğerimsin. Aslansın. Kaplansın. Hazır direksiyon varken biraz daha gerçekçi yapalım bu işi. Bayıldım. Vallahi bayıldım ya. Abi bundan istiyorum ya. Bir tane kapıda dursun ha. beş yüz altmış beygir. <laughs> dört yüz beygir yeter ya. Abi şuna bakar mısın ya? Çok ilginç ya. Birçok dört çeker araba bu şekilde yol tutmuyor ha. Elektronik diferansiyel kilidi de vardır bunda. Mekanik olmasa da. Oğlum hiç bırakasım yok ya. Gerçekten. Vallahi bayıldım. Çok iyi yol tutuş. Fena yalnız, çaktırmadan da tek elle çılgın makas koyduk dibinden. Baksana abi şuna ya. Asıl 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 patlayacağız. Hop. Kaç gitsin yandan. En gerçekçi sürüş aslında böyle, bildiğiniz gibi simülasyon oyunu oynayan zaten işi bilenlerin hepsi bu kameradan bu açıdan sürerler. Çatara patara. Aga ben arabanın yol tutuşuna bayıldım. Arabanın stabilliğine, gidişine, yani limitte gerektiği kadar sarıyor, patinaja kalıyor ama yola da çok güzel yapışıyor. Kullanması gerçekten bayağı zevkli oldu. Vallahi haksızlık etmişiz. Keşke daha önceden yapsaydık ama her zaman dediğim gibi geç olsun, güç olmasın. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.